2017 Audi A4 aracımız. Şöyle kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi analog göstergelere sahip. Multimedyasının ise küçük ekranlı ve tek SD'li olan basic versiyon olduğunu görüyoruz. Bu şekilde olduğunda ne oluyor? Navigasyon olmuyor, video izleme olmuyor, CarPlay olmuyor. Biz bu aracı şimdi büyük ekran Mmi sistemi, Virtual Cockpit yani hayalet ekran kurulumunu tamamlayacağız. Mmi sistemi dediğimizde sadece ekran anlaşılıyor bazen. Sadece ekran değil arkadaşlar. Ekran, klavye, ünite, USB portu, bu bir set olarak geliyor. Hayaleti de taktığımız zaman orijinal sete upgrade etmiş olacağız. Görüşmek üzere. Yeniden merhaba. 2018 model Audi A4 B9 jenerasyon aracımızın hayalet ekran ve Mmi sistemi kurulumu tamamlandı. Gördüğünüz gibi full screen navigasyonumuz kullanılabilir durumda. Diğer tarafta da Mmi sistemi üzerinde de aynı şekilde kullanılabilir durumda. Şöyle baktığımız zaman ana menü üzerinde Apple CarPlay'imizi görebiliyoruz. Tabii ki Spotify üzerinden müziklerimizi dinleyebiliriz. Cevapsızlarımız, işte tüm uygulamaların CarPlay destekli olanlarını burada da kullanabiliriz. Apple'ın haritalarını kullanabiliriz. Veya Google Maps'i kullanabiliriz. Yine ünitemizde video izleme özelliğimiz var. Seyahat halinde videolarımızı izleyebiliyoruz. Çok keyifli bir araç oldu. Araç sahibimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın diyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.